Aa, Harika arıyor.
Alo Harika.
Halacığım.
Ah canım. Kitabın şahane olmuş. Ah kızım ya çok özledik. Ne zaman geliyorsun?
Müsaitseniz yarın geleyim diyorum.
Ne? <laughs> Yarın mı?
Evet, yarın geleceğim halacığım. Hem size çok büyük bir sürprizim var.
Aa, ay hadi gel, bekliyoruz.
Hadi görüşürüz.
Bu işte
Ne zaman öldü peki ya? Yani ben çok merak ediyorum. Evet.
Neymiş peki?
Ne birden? Ne zaman ama ne yani?
Ne oluyormuş?
her şey düzelecek.
Evet. Evet.
Ah, geldi geldi.
Ya. Hoş geldin canım.
Harika, çok özledik.
O da güzelleşmişsin.
Çok özledik seni.
Babaanneciğim.
Gel benim. Güzelim. Canım benim. Hoş geldin.
Özledim sizi ya. Sacide halam nerede?
Buradaydı.
Kızım.
Canım, canım. Hoş geldin. Ay ne kadar güzelleşmişsin.
Sürpriz, sürpriz ne? Bir derin nefes alın. Geliyor sürpriz.
Ay hakikaten ben de merak ettim. Nedir sürpriz?
Hadi artık.
Bak orada.
Nasıl ya? Turgut yaşıyor.
Evet öyle aşkım.
Minnak kabak.
Kemal ölmedi. <laughs> Bu küçük hanım da Deniz.
Deniz.
Canım.
Denizciğim bak. Bunlar bizim ailemiz. Hoş geldin.
Ay pek güzel bir şey. Hoş geldin damat. Nerelerde kaldın? Ah ah. Gel bakayım kimmiş bu? Gel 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 gel. Gel bana gel gel. Sen ne güzel bir şeysin böyle. Ne güzel bir şeysin. Oh mis gibi kokuyorsun.
Hadi buyurun, buyurun sofraya hadi. Hadi hadi. Gelin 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 gel anlatacağım.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım şoku atlatamadı da.
Hadi buyurun yemeğe geçelim.
Haydi geçelim.
Ay ben inanamıyorum.
Ben de yanım. Allah Allah. Uyudu hemen. Yorulmuş bütün gün yolda.
Ah canım benim ayol.
Yani siz baya baya kendinizi öldü göstertip izinizi mi kaybettirdiniz?
Ay selamın kavlen, selamın kavlen.
İyi de siz kimden kaçıyordunuz ki bu kadar?
Ya o mevzu öyle değil aslında. Biraz karışık. Söz veriyorum ben sana daha sonra anlatacağım yani hepinize. Ama bu olayların hepsi aslında biraz Canan denen kadın var ya onunla alakalı. O yüzden bugün bu soruyu soruyorsun. Anlatacağım sonra söz.
Yani bari bana söyleseydin. Yani ölüyorum yıllardır vicdan azabından.
Aşkım çok özür dilerim.
Ay yok ben rüyada gibiyim. Ben de dayanamayacağım. Ben dokunacağım yani. <laughs> Emin olmam lazım. Aa vallahi o. Ay Kemal Bey ay yaşıyor ya.
Ay ilahi.
Halacığım vallahi kusura bakmayın yani söylemeyi çok isterdik ama riskli olurdu. Özür dileriz.
İyi de yani kalbi durdu. Ölüm raporunu gördük. Cenazeye bile gittik.
Hay Allah'ım ya Rabbim ölmemiş işte. Aa, amma uzattınız.
Harika abla artık bunları da bir roman yaparsın.
Tabii senin bu 130 yaşındaki adam kadar tutmaz ama yani bu da ilgi çekici.
Ay hakikaten ya. Roman gibi bir hayat bu.
Ay Deniz de çok güzel ya. İnşallah şansı da güzel olur.
Sağ ol yenge.
Ay ablam da keşke burada olsaydı.
Ya.
Ya.
Ben aradım, selam söyledi hepinize.
Tabii. <laughs> Başında da Kavak Yelleri.
Ne?
Ay vallahi bilmiyorum. Ben kendi geldiğinde söylesin. Dayanamayacağım ama söyleyeceğim.
Ya söyle babaanne. Söyle.
Bir beyefendiyle tanışmış.
Aa, bak bana da söylemedi ha.
Sacide ablan geliyor arkandan yetişmek üzere. Hadi bir depar. Dördüncüyü kap git.
Ay bak ya aklıma neler sokuyor şimdi durup <laughs> Allah tövbe tövbe.
Ya alem ya.
İnsan ne için yaşar? Her gün yeniden inanmak için. Hatalara, pişmanlıklara rağmen ayağa kalkabilmek için.
30 Ağustos 1922. Bu ülkenin kurtuluş günü, bir milat. Tarihimizin en önemli başarısı. Mustafa Kemal Atatürk ve onunla birlikte çarpışan değerli askerlerin bize en büyük armağanı. Yarın devam ediyoruz, tamam mı? Burada. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Yaşamı tüm getirdikleriyle olduğu gibi kabul edebilmek için. Bir kadını, bir adamı tüm kalbiyle sevebilmek için. Bir ağaç, bir çiçek olsun dikebilmek için. Bir çocuğun kahkahası, bir sofranın tadı tuzu için. Sevdiklerine sarılmak ve tüm dünyayı bu sevgiyle değiştirmek için.